Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber karneme bakalım. Hadi bakalım. Şöyle. Böyle koyalım. Burada da hediyemiz var. Burada da olmazsa ödevler var. İlk önce şu hediyeye bakalım. Şuradan bir açalım. Kar küresi diye umuyorum. Bakalım öyle mi? Evet öyle. Hemen açalım. Açma yeri nerede? Burada. Galiba böyle bir kar küresi olacak. Açalım. Böyle bir kar küresi. Köpek var. Bir de kız var. Açalım. Sadece böyle. Yani sadece altında böyle ışık var. En iyi kısmı var. Ama patladı. Neyse. Geri koyalım. Her hediye aldığımda ay, ışığı kapatmayı yani e, karne aldığımızda böyle genellikle hediye olarak birinci sınıfta ya da ikinci sınıfta galiba çikolata vermişlerdiler. Onu tam hatırlamıyorum. Tatil on beş tatil olacağı için on beş sayfa ödev vardır diye ama inşallah oldu. on günmüş. Nasıl göstereceğim? on gün. Tamam. Burada böyle şey var. Şu tarafını boyayabilirim. Çok emin değilim. Burada matematik. Burada galiba Türkçe var.
O farklılar galiba. Aa, şurada bir tane Tuğçe isimli bir geldi. Birinci sınıf öğretmenimin ödevi. Bu kadardı. Karnem de bu. Karnem de burada. Bu kadardı. Ödevlerime göz atalım. Şu kardan adam. Bunları belki boyayabilirim yani. Bilmiyorum. Birinci gün bu ikisini. İkinci günde bu ikisini erken aldım. Bunları bugün yaparım. Şu birinci günü. Yarın, yarın da ikinci günü. Her gün iki sayfa yapıyoruz. Bu kadardı. En arkasına bakalım. En arkasında aa, bu puanlı bir şey galiba. Okumak istiyorum. Aşağıdaki Tuğçe, Tuğçe'nin K ve D, D'nin yazımı ile ilgili sınav, sınavından bir bölüm ver, vermiştir. Tuğçe her doğru yazım için iki puan kazanacaktır. Hı. Burada da doğru yanlış var. Doğru yanlışlar hep böyle şey. Buna bakayım. Burada İngilizce ödev. Burada adaletle ilgili bir şey var galiba. Görevler var. Bir tanesine bakalım. Anne ve babanızla çocuklarında oynadıkları bir oyun oynayabilirsiniz. Burada Almanca ödevi var. Tatil önerileri. Bunları yapacağız. Yapmak zorunda değiliz ama isteyenler yapıyor. Arkasında bir şey yok. Mizaç iki. Bunu anlamadım. Görevler galiba. Burada yarı yıl et, tatil etkinlikleri diyor. Duygu günlüğü tutun. Maket yapın. Blog yazısı yazın. Blog yazısı. Bakacağım. Şurada sorumluluk çizelgeleri. Bu kadardı ve şu kar küresi tekrardan bakmak istiyorum. Açıl.
Yani bu benim ilk kar küresi alışım değil. Bir keresinde kar küresi almıştım ama kırıldı. Çok üzüldüm. Çok üzülmüştüm. Üzüldüm de. Neyse, bu kadardı. Görüşürüz.